Ve e, devam ediyorum. E, şimdi e, babanızdan bahsederken bu D sekiz ile başladık. Ben bir başka e, mühendislik harikasını da dile getirmek istiyorum. Çünkü Adnan Menderes döneminde bu e, ortaya atılan bir proje devrim arabalarında da bir siyasetçi olarak değil ama bir mühendis olarak aslında imzası olan bir e, kişiden e, bahsediyoruz. E, sürekli herhalde mühendis kişiliğinden dolayı birçok proje e, üretti, birçok e, konu gündeme getirdi. Fakat e, şimdi geçmişte babanızın yaptığı bütün ileri sürdüğü bu projeler özellikle laik siyaseti benimsemiş ya da sol görüşlü kimseler tarafından da bir şekilde çok da sempatiyle karşılanmadığı siyaset dinamikleri içerisinde. Bu kadar çok proje üreten biri acaba böyle siyasal İslam değil de daha böyle ılımlı muhafazakar ya da sol görüşlü biri olsaydı projeleri daha çabuk hayata geçer miydi, nasıl hayat bulurdu diye hiç düşündünüz mü? Soru gelsin. İslami çizgide siyaset Necmettin Erbakan'a engel mi oldu?
Yani öyle demeyelim de bu vatan millet sevgisi ve Türkiye'nin kendi kendine yeten, tam bağımsız, sanayileşmiş, gelişmiş, güçlü bir ülke haline gelmesi, yeniden büyük Türkiye diye ifade ettiğimiz noktaya gelmesini istemeyen dış güçlerin engellerine maalesef takıldı. İşte biraz önce söylediğimiz yirmi sekiz Şubat'ta çevrilen oyunlar, aynı şekilde devrim otomobillerinde benzer bir durum var. Gümüş Motor'u bin dokuz yüz elli altıda kurmuş, otuz yaşında bir mühendis, Türkiye'nin ilk ve tek yüzde yüz milli motor fabrikasını kuruyor. Ve ellilerin Türkiye'sinde otuz yaşında bir insan ve yılda iki bin beş yüz dizel motoru üretiyor. Arkasından ithalatçı, yurt dışındaki dış güçlerin motor firmalarından ithal edenler fiyat kırıyorlar. En son maliyetin yarısına kadar fiyat kırıyorlar. Arkalarında büyük bir dış sermaye var ve bunun üzerine gümüş motor rekabet edemeyip dayanamayıp maalesef üretime son vermek zorunda kalıyor. Aynı durum devrim otomobilinde sabotaj yapıyorlar, benzini koymuyorlar. Efendim daha yola çıkarken durdu, böyle yerli otomobil mi var diye bunun üstü kapatılıyor. Yine Türkiye'nin otuzlu kırklı yıllarda uçak üretimi, hatta yurt dışından uçak siparişi alıyor. Biliyorsunuz Türkiye'de uçak fabrikası. Bunun engellenmesi aynı şekilde. bin dokuz yüz otuzlarda Mustafa Kemal Atatürk döneminde İstanbul'da Nuri Killigil galiba yanlış hatırlamıyorsam patlayıcı roket fabrikası Mossad'ın suikastiyle, sabotajıyla havaya uçuruluyor, yerle bir ediliyor. Ve bu engellemeler sonucunda maalesef Türkiye bu noktaya gelmiş. Ağır sanayi hamlesi yetmiş altı yetmiş yedide bakınız Diyarbakır'da yüz bin nüfusu olan Diyarbakır'a on bin insanın çalışacağı Temsan fabrikası kurulmuş. Sonradan bu akamete uğratılmış. Şimdi bugünkü Diyarbakır'a yüz bin insanın çalışacağı fabrika kurmak demek. Ta bundan kırk sene evvel. Bu hamleler bu hızla devam etse bugün Diyarbakır, Mardin, Şırnak, Kanada'nın, Norveç'in şehirlerinden bir tanesi olurdu. Ne terör olurdu, ne işsizlik, ne anarşi olurdu.
Peki.